Alo, Esma'cığım nasılsın?
İyiyim Serapcığım. Uyumak üzereydim. Bir şey mi oldu?
Bir şey mi? Bir sürü şey oldu. Hangisinden başlasam acaba? Bana bak, senin bu yeğenin var ya bütün evi ele geçirecek yakında, haberin olsun. Bizim bir şey yapmamız lazım ya acilen.
Sonra konuşabilir miyiz Serap?
Ya senin neyin var ya? Törende de bugün durgundun. Aa, bu yangın mangın deyince sen bir kötü oldun değil mi?
Evet, e, öyle oldu. Sonra konuşalım mı?
Ya yazık vallahi, sen bak çok etkilenmişsin ha. Gerçi babam da kötü oldu da. Seninki de tutturmuş. Kadir babamı kurtardı halamı. Kadir babam kurtardı halamı. Neyse ki dedem anlattı da rahatladı.
Ne anlattı?
Canım yok mu işte? Ya hani tören çıkışında da söyledi ya dedem. Bir tane adam varmış, bize gelmiş.
Serap!
Bir dakika.
Serap!
Ay beni çağırıyorlar galiba Esma. Üf, kapatıyorum hadi bay bay.
Canım Esma'm. Benim kara sevdam. Ben artık buralardan gidiyorum. Buna mecburum.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.